Çok kısa. Etrafımızdaki insanların hep yanımızda olacağını düşünerek yaşamak aslında bir yanılgı. Az sonra anlatacağımız hikayeden herkesin çıkarması gereken dersler var. Gelin evli olan adamla yasak ilişki yaşayan kadının hikayesine hep birlikte göz atalım. Bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi unutmayın. 30 yaşındaki kadın geçtiğimiz yıllarda sosyal medya aracılığıyla bir çocuk babası bir adamla tanıştı. Biraz mesajlaştıktan sonra dışarıda görüşme kararı aldılar. Yeni tanışan ikili ilk olarak bir yerde oturup bir şeyler içtiler. Aylar geçtikten sonra bir daha buluşma kararı aldılar. Kadın adamla bir kez daha buluşmak için adeta sabırsızlanıyordu. Yine buluşan çift bir yerde oturup sohbet etti. Güzel geçen bir gecenin ardından adam ve kadın el ele tutuşarak metroya kadar gitti. Ayrılmadan önce de samimi bir öpücük verdiler birbirlerine. 6 ay sonra tekrar karşılaşan ikili selamlaşıp eğlenmişler ve yine ayrılmışlardı. Adam kadını etkileyecek birisi değildi. Çünkü adamın karısı ve bir de çocuğu vardı. Ayrıldıktan sonra bir süre görüşmeyen ikili bu sefer bir iş toplantısında karşılaşmışlardı. İş gereği adam kadının mail adreslerini ve telefon numaralarını almış, bir süre görüşmeler başlamış ve kadının gün içinde en çok görüştüğü kişi haline gelmişti. Adam kadınla sadece iş için konuşuyordu. İşler bitmiş ve ikili bir süre sonra konuşmayı kesmişti. Aradan yaklaşık 4 hafta geçtikten sonra kadının ansızın telefonu çaldı. Arayan kişi ise o adamdı. Evli adam kadına hayatımın bir parçası haline gelmiştin, 4 haftadır konuşmuyoruz. Merak ettiğim için seni aradım dedi. Çift telefonda saatlerce sohbet etti. Aradan bir ay geçti. Kadın adamı arayarak onunla buluşmak istediğini söyledi. Çıktıkları yemekte kadın adama karşı olan tüm hislerini anlattı. Adam da kadından hoşlandığını ve onsuz yapamadığını anlatmıştı. Kadın eşinden yıllar önce ayrılmıştı. Eşi onu daha genç ve güzel bir kadın için terk etmişti. Kadın evli ve tipsiz bir adama aşık olduğu için kendine çok kızıyordu. Kadın daha sonra adamın telefonlarına cevap vermemeye başladı. En sonunda pes eden kadın adamla bir daha buluştu. Adam kadına mutlu bir ailesinin olduğunu, bir çocuk sahibi olduğu için eşinden boşanamayacağını ve karısını çok sevdiğini söyledi. İkili birbirinden soğumak yerine tam tersine daha da bağlandı ve ilişkileri bu şekilde başladı. Çift daha sonra evlenme kararı aldı. İlişkinin ikinci yılında çocuk doğurmaya karar veren kadın bu fikrinden adama bahsetti. Adam kabul etmese de bir süre sonra çocuk sahibi oldular. 2 yıl boyunca evli kalan çift kadının evinde yaşadı. Çocuk doğduktan kısa bir süre sonra ise ayrıldılar. Çocuk 5 yaşına geldi ve şimdilerde anne ile birlikte küçük ama mutlu bir hayatları var.
Adamın karısı bir gün telefonda çiftin fotoğraflarını gördü ve aldatıldığını öğrendi. Yasak ilişkisinin açığa çıkmaması için çok fazla dikkatli olan adam maalesef eşi tarafından yakalanmıştı. Eşi hemen kocasına boşanma davası açıp ondan ayrıldı. Yalnız kalan adam hayatının en büyük şokunu yaşamıştı. Hikayenin asıl suçlusu evli ve çocuk sahibi olduğu ve hatta karısını sevdiğini söylediği halde onu aldatabilen adamdır. Asıl önemli olan iç güzelliğidir. İç güzellik olmadan dış güzellik beş para etmez. Hikayedeki pişman olan adam da bunun geç de olsa farkına varmış. Peki siz bu yaşanmış hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz.